Selamünaleyküm. Selamet Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak Selamet Derneği hayırseverler adına Afrika Uganda'da Regaib Kandili'nde yemek ikramında bulunuyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim hayrınızı dergahında kabul buyursun. Kandiliniz mübarek olsun. Buradan sizlere sevgilerimizi, minnettarlarımızı ve dualarımızı gönderiyoruz. Rabbim ne kadar hayır istekleriniz, muratlarınız, dualarınız varsa kabul buyursun. İkram eylesin. Afrika'dan, Uganda'dan selamlar.
Selamet Uluslararası İnsani Yardım Derneği 0212 621 60 60 selamet.org.tr.